Feshane binası restorasyon sonrası tartışmaların odağında. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından açılan sergiye tepkiler büyüyor. Tarihi binada açılan sergi satanist semboller, çıplak heykeller ve LGBT propagandasını içeriyor.
Eyüp Sultan Hazretleri'nin dibinde böyle bir sergi bizim için hiç uygun değil. Sapkınlık, sergiye ben sosyal medyadan da gördüm. Hiç uygun olmayan resimler, hiç uygun olmayan heykeller. Biz buralarda yaşıyoruz. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var. Kötü örnek. Yani çoluğumuza çocuğumuza kötü örnek.
Ecdattan kalan böyle fabrikaların, böyle güzel yerlerin kötü işlere alet edilmesine de karşıyız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu daha önce binanın tasavvuf müzesi olarak faaliyet göstereceğini söylemişti. Ama öyle olmadı. Feshane'de skandal bir sergi gerçekleşti. Tasavvuf müzesi yerine sözde sanat merkezi açan İmamoğlu, burada İslami değerlere hakaret edilmesine ve LGBT propagandası yapılmasına izin verdi.
Serginin kaldırılmasını istiyorum. Ailemizden çocuklarımızı geri istiyoruz. Ailelerimize dokunmasınlar, çocuklarımıza dokunmasınlar. Bizim tek dileğimiz o, başka bir şey demiyorum.
Hem ahlaki değerlere hem de Türk aile yapısına yönelik bir saldırı olarak görülen bu sergiye karşı vatandaşlar sessiz kalmamakta kararlı. Feshane'de toplanan Bir Avuç İnsan Platformu basın açıklaması yaptı ve sergiyi kınadı.
Bu sapkın zihniyeti burada bizim ülkemizde hele ki Peygamber Efendimizin müjdesine nail olmuş Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin kılıç hakkıyla fethettiği İstanbul'da bu sapkın zihniyeti kesinlikle karşı çıkacağız ve bunları bizim gözümüze soka soka bunlara yaptırtmayacağız. Bizim gözümüze sokamazlar. Gitsinler yurt dışında yaşasınlar. Evlerinde ne yapıyorsalar yapsınlar.
Ekrem İmamoğlu küresel şer güçlerin emrinde olarak Türkiye'de insanlığa karşı, aileye karşı bir soykırım suçu işlemektedir.
Tepkiler üzerine geçici olarak kapatılan serginin kısa süre sonra yeniden açıldığı anlaşıldı.
15 Temmuz'un 7. yılı. Ülkemizi darbeyle, işgalle işgal edemeyenler, ele geçiremeyenler ailesiz, ahlaksız, cinsiyetsiz toplum operasyonuyla ele geçirmek istiyorlar.